Biz var ya biz ayvayı yedik oğlum.
Oh. Abi bir saattir şu güneşin altında dikilip duruyoruz. Bir şugar da çıksın şu baraya bir şey desin be ya, bir şey yapsın be ya.
Tutun! Tutun dedim!
Neyi tutalım komutanım?
Bak bu da dalga geçiyor. Ben sana tutma dedim. Tut dedim, tut!
Tuttum de daha fazla kızdırma şu adamı.
Tamam tuttuk tuttuk komutanım.
Neyi tuttun?
Eşeğin kulağını.
Yazık ulan garibanlara. Bir saattir güneşin altında öyle bekliyorlar. Lan felek. Lan felek. Hep mazlumlar mı çekecek acıyı böyle be?
Hey dostum. Bana mı seslendin?
Yok anam be. Ben sana ne diyeyim? Senin elinde telefon, tuzun kuru. Ver odunu gitsin.
Ya Sadopat'la konuşuyordum ya. Oğlum ne diyorsun lan? Herkes kafayı yemiş oğlum burada. Film gibi lan burası. Yemin ediyorum sana. Arıza vardı ya hani bir arıza. Oğlum alayın içinde evlendi. Vallahi bak burada evlendi oğlum. İnanamazsın ya. Süper.
Vay garibanlar be. Gel de bu kadere içme be. Gel de bu felekten tokat yiyip de alkolik olma be.
Aa, oğlum o arkadaki Oğulcan'ın sesi mi? Lan versene telefona bir duyayım şunu. Alo Oğulcan, ne haber müdür? Nasıl olsun ya işte. Kışladayız abi. <laughs> Süper lan. Harika oğlum.
Dayanamayacağım be, dayanamayacağım.
Özür dilerim ya.
Bir de sen vur be. Bir de sen vur be.
Ya oğlum Oğulcan bir saniye abi, telefon çalıyor.
Allah aşkına ya.
Aa, Baybarscan. Oğlum nasılsın? Baybars bir dakika abi. Bu ne ya? Aa, Cafercan. Müdür ne haber? Ne? Mavi turda mısın? Ulan biz kışladayız babacım ya. Var ya yaşıyorsun şerefsizim ha.
Komutanım.
Tut! Sırayı bozma!
Güneşin altında haşlanmış yumurtaya döndük komutanım.
Arkadaşımın hakkı var komutanım. Yani şaşkındık. İyice şaşırdık.
Zaten Levent Üsteğmenimizin haliyle moralimiz bozuluyor komutanım.
Sadullah bilir Kocaeli.
Söyle bakalım Atker.
İzninizle komutanım.
Atker? Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımın cezası benim de cezamdır komutanım. Delikanlı adam arkadaşlarını yalnız bırakmaz.
Tarhot musun sen evladım?
Nerede komutanım? Bu saat oldu daha tık yok vallahi.
Çık ulan sıradan manyak!
Çıkmam komutanım.
Demek öyle. Ben tüdün kafanı dü etmetini bilirim. Tavut al arkadaşlarını. İstikamet. Disiplin koğuşu. Marş.
Emredersiniz komutanım.
Allah ne muradın varsa versin komutanım. Allah tuttuğunu altın etsin.
O ne be, tut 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 herifle dalga geçer gibi.
Niye ki?
Yürü Tosun yürü, ben sana sonra anlatırım.
Tutun. Tutun dedim.
Tuttuk.
Sağ. Dön. İstikamet. Disiplin koğuşu. Uygun adım. Marş. Sol. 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 Sağ. Sol.
İp gibi yürüyün ip.
Sol. Sol. Sağ. Sol.
Biraz burnunu türtüntü. Görelim bakalım kim daha manyakmış.
Pardon, baksanıza.
Bana mı seslendin?
Aa, komutanım siz miydiniz? Ya arkadaşların hepsi diskoya gitmişler eğlenmeye. Ben burada sap gibi kaldım ya. Nerede bu disko biliyor musunuz?
Biliyorum.
Aa, yaşa dost, yani komutanım. Ya ayaklarım koptu yemin ediyorum sabahtan beri bu postallarla nasıl dans edeceksem. <laughs> Maksat biraz böyle eğlenmek, coşmak falan yani. <laughs>
Ha, coşmak.
Coşmak. Eller havaya olayı.
Ellere böyle.
Evet.
Gel ben sana diskoya kadar eşlik edeyim.
Ciddi misiniz komutanım? Süpersiniz ya. <laughs> Vallahi. <laughs> Buyurun buyurun. Ben diskonun böyle bir yer olduğunu bilseydim.
İyi işte, böylece öğrenmiş oldun.
Suç bende değil ki dostum ya. Yani disco deyince akla böyle bir yer gelmez ki. Yani disco böyle dans edilen yerdir, anladın mı? Burası ne ya?
Ne oldu? Manyak herif. Rahatladın mı? Dans ettin mi sabaha kadar? Eller havaya yaptın mı eller havaya?
Yani benim hayalimdeki disco tam olarak böyle değil komutanım.
Konuşurken hazır ola geç be. Sallanma öyle İskandinav çuprası gibi.
Emredersiniz komutanım.
Hı? Aferin. İşte bizim diskomuz böyle adam eden cinsinden. Hadi bakalım çık şimdi. Sen nereye? Sen geç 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 geç. Uyanık.